Merhaba arkadaşlar, ben Barış Acar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. He başlayalım. Tek kişilik oynuyorum. Karakterlere baka. Ben bunu beğendim. Hadi ilk maçımız geldi. Hiçbir şey yapmadan gol attım. Ve gol. Oha, adama da tekme vurunca adam uçuyor. Hayır. Kafa. Bir daha kafa. Efsane gol. Uf. Aşırtma ve gol. dört bir yeniyor. Ama golü de şeref golü diye verdim adama. Yoksa yiyemezdim. Lan. Tamam, bu da şeref golü. Lan. Oğlum daha ilk maçtan üç gol yedim. Lan hayır. Lan nasıl girip tamam girdi. Oo, koca kafalıyım ben. Maç bitti. Arada benim adamın ismi Cristiano Ronaldo. Yani ben ona genç çocuk diyeceğim çünkü adam genç. Adamsın genç çocuk. Evet, Cristiano Ronaldo saldırıyor. Normalde defans oyuncusu olan Cristiano Ronaldo hücumda, hayır, hata yaptı, hücuma çıkmayacaktı. Ama defanstan efsane bir gol atıyor Cristiano Ronaldo. Lan hiç sevmiyorum o zıplayan top, çok sekiyor. Lan. E, kendi kalene gidiyor. Lan.
Üf, gol. Lan o kadar yükseğe zıplıyor ki. Adamın kafasından sekip gol attım ben. Bu arada bu maçta şu an oynadığımda süre yedi gol atan kazanıyor. Biraz öncekinde süreliydi. Öf, son iki golüm kaldı. Lan. Om ya. Top oraya sıkışmasa sen görürdün. Lan orada takıldı. Lan nasıl çıkarttın? Şu, sakin ol. Lan rollover üstten aşırtma golü yedi. Cristiano Rollover çok sinirlendi. Son gol seken topla atacak mı? Herkes merak ediyor. Seken top geliyor. Rollover vuruyor ve gol. Ama şimdi kendimle yarışacağım lan. Cristiano Rollover. Aa, bir dakika süre var. Aa, adam defans oynuyor dediğim gibi. Lan küçücük oldum. Ha tamam, o defansta büyüyene kadar bekleyeyim mi? Hayır, kahramanlar böyle yapmaz. E, tam tam rollover. Oğlum hem ben küçüğüm hem de top küçük. En azından güzel. Lan rollover dur. Aha, kendime geldim. Top hala küçük. Benim için avantaj. Lan küçük ve zıplayan top hiç iyi değil. Şu an öbür düşmanım beni yeniyor. Lan, lan kendime attım yanlışlıkla. On tamamlar için üç gol at. üç iki yeneceğim seni, belki daha fazla. Lan, dur adamı içeri atayım. Lan. Gol. Efsane bir şut. Rollover. Hayır, az daha kendi kalesine atıyordu. Lan hadi son on saniye atan, eğer benim adamım atarsa kazanacak. Lan Cristiano Rollover. Ve son saniyelerde, son üç saniye kala golü bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ve süre bitti. Şimdi Zuzu Top diye bir adamla yarışıyoruz. yedi gol atan kazanıyor. He, başarılar Zuzu Top, hak eden kazansın.
Of, oğlum adam yaşlı bir şey. Lan. Oğlum Zazu Tap dua et, top tam ayağıma gelmiyor. Gol. Lan yürü git lan Zazu Tap. Uf, çok yükseğe zıpladım. Eee salak Zazu Tap. Hadi genç çocuk Cristiano Rollover, genç çocuk diye andığımız yeni nesil bir futbolcu. Hayır, Zazu Tap ona gol atıyor yakından. Aa, Cristiano Rollover pes etmiyor. Kafayla vuruyor. Top direkt. Ve Zazu Tap'ı kaleye itiyor ki daha kolay gol atsın ve planı oldu. Ama ama iyi spikerlik yapıyorum, yorumlara yazın. Sayımızı görelim, benimle aynı fikirde olanlar. Hadi üç golüm kaldı. Gol, iki gol. Ne oldu lan Zazu Tap? Kendi kalene attırtma. Lan lan. Oğlum kıl payı saçımdan geçti top. Lan. Oğlum tam lan şerefsizlik yapıyorsun ya, şimdi ben sana göstereceğim. Al lan, hadi al bunu kurtar. Şimdi bir tane daha aynısından gelecek. Aa. Hadi al bunu da kurtar lan küçücük boyunla. Ve pişiririm seni. Şimdi Michael Laniti ile Latini ile yarışıyoruz. Gel bakalım Michael. Bir dakikada sana kaç gol atacağım bakalım. Lan. Aa Michael şans golü lan. Senin direğinden geldi girdi. Lan. Hadi. Ve efsane gol. Cristiano Rollover. Aha dur, adamın üstünde kalayım ve atak yapayım. Ve gol. Ne oldu lan Michael Latini? Şu an Latini üçüncü golünü yiyor. Ama Rollover daha bir gol yedi. O da şanstan.
Dur Latini, sakin ol şampiyon. Lan Rollover gene aynı pozisyondan gol mü yiyor? Bombalar yağıyor ama Rollover pes etmiyor ve efsane gol. Cristiano Rollover. Hala bombalar yağıyor. Birisi donacak. Ve donan Rollover yani ben. Ama gene golü buluyor Rollover. on saniye. Genç oyuncu gol atacak mı? on saniyede ve attı. üç dört saniyede gol attıysa niye altı saniyede atmasın diyor seyirciler. Ama Rollover'ın kalesi büyüyor. Ve yedi bir kazanıyor. Şimdi Ronald diye bir adamla yarışıyoruz. Ronald. Yine haber Ronald. Üf. Ama hadi avans olsun, bir puan önden başla. Ama bu adam da defans. Lan. Dur. Oğlum defansa ben havadan şutlar çekim, onları yesin. Oğlum ya büyüme ya. yedi golün birincisi geldi. Hadi be. Ha adam çok yavaşladı. Oğlum adam yap yavaş. Lan hayır, kendine geldi. Ha kalesi büyüdü. Hadi uzaktan atsam girer. Ben de yükseğe zıplayamıyorum artık. Lan. Ve Ronaldo gol yiyor. Üf. Lan hayır. Çok kötü oldu. Süper. O süper zıplama aldım. Çok iyi. Oğlum zıplamam kaleye kadar yetiyor. Lan o da aldı. Oğlum ya üç üç oldu. Oğlum şerefsiz hep orada beklediği için gol atamıyorum ki.
Al lan. Ronald. Aa, Ronald yükseğe zıplayamıyor. Lan hayır. Hayır. Çok kötü, çok kötü. Ama inanıyorum hala geri dönebilirim. Bir golle önde. Lan nasıl giriyor, nasıl? Hmm, adam resmen şanslı. Ballı ya. Oğlum ya zıp zıp gelmesin, zıp zıp top. Lan hayır. Al, top zıpladı, boyumu açtı. Bir golü kaldı herifin. Oğlum ben de onun gibi defansa çekileceğim. Üf. Aa, kalesini büyüttüm adamın, çok iyi. Ama şurada sakatlık şeyi de var, adamın ayağını sakatlasam çok iyi olur. Aha evet, sakatladım. Lan hayır, son golüm. Hayır, yenildim. Oğlum tamam lan. Şş, tövbe. Şimdi sana göstereceğim oğlum gününü. Arkadaşlar intikam çok güzel. Adamı yedi beş yendim. He bakalım. Şimdi Roberto Batgero ile yarışıyoruz. Bu adama da bir gününü göstereyim. Genç çocuğa bulaşmasın. Yani Cristiano Ronaldo. Ama açıkçası adamın ismini ilk kez duyuyorum. Oyunda du- duydum işte bu oyunda. Lan hayır. Sakin ol, bu hücum oyuncusu. Oğlum sen kaşındın lan. Havadan vuruş. Gol. Şimdi gol daha gelsin aynı. Ve lan. Hayır. Ya niye hep şansıma gol yediğim, gol yiyeceğim zaman o zıplayan top geliyor? Oğlum yeter, sen çok kaşınıyorsun. üç üç atsam, atsam savunmaya geçsem bitti. Uf. Aha sakatlandı. Ve oğlum adam kafayla saldırıyor.
Ama durumu böyle az bırakmıyor. En az beş üç olsun. Ay küçük top. Ha? Ay on saniye riske girme. Hayır hayır hayır. sekiz saniyede gol atabilir miyim? Ya sekiz saniyede yersem? Hadi. Aa. Aha, aha, atan kazanıyor son yer. Hayır. Şerefsiz. Oğlum ben bunu da intikamını alacağım. Şu anda benim beş dört yendi bir golle. Göreceksiniz arkadaşlar nasıl intikam aldım. Arkadaşlar adamı tam olarak sekiz sıfır yendim. Öyle bir intikam görmediniz. sekiz sıfır, bir gol bile atamadı. Hem de tek oynayışa yaptım. Sakın demeyin kaybettiğinde tekrardan oynadı filan. Üf. Oğlum bu parkur zor ya. O ne oldu baboş, yavaş mı koşuyorsun? Ben o zaman şöyle hemen üste atayım. Sen zaten bana... Lan hızlı kendine geldi. Uf direkt. Gol. yedi golün ilki geldi. Sen de ilki geldi yedi golün. Ama sen yedi tane atamazsın, ben kazanacağım. Üf. Lan oğlum ya niye atağa çıkıyorum top ona geldiğinde? Adam, adam yaklaştı bana baya. Çok iyi. Tam gol. Ve efsane bir gol daha. Tutamaz onu. Üf. Ve gol. Lan ben yavaşlamışım.
Ve tutamaz. Son gol. Onu da öyle böyle değil. Efsane atacağım. Aha. Aha geliyor son gol. Gol. Mary Donna. Üf, yarı finalden son adamdan önceki. Omuzdan şimdi bu adam deli gibi defansmış lan. Aa dur, şimdi buralarda da defans zor olur. Gol atmak derken. Ama adam hep defansa duruyor ise sen burada durup sür <laughs> beklesem kazanırım ha. Lan adamın kalesi küçüldü. Dur o zaman seni dondurayım. Lan dur. Üf. Al don lan. Don. Lan kendim dondum. Niye? Oğlum tamam, adam zaten buraya kadar çıkışmaz. Bir golle bile kazansam iyi olur lan, bu maç zorlaştı. Ah hadi be. Hepsi o hareket eden adam yüzünden dikkatimi dağıttı. Hayır. Aha son anda. Son on dört saniye. Havadan at. Aşırt havadan hadi. Üf. Aha adam sakatlandı. Şut çekemez hadi. Lan kendi kalene at. Hayır. Hadi atan kazanacak. Buraya kadar gelip de yenilmek istemiyorum. Hadi. Ve gol. Final maçı. yedi gol atan kazanıyor. Hmm, iyi gol attı. Ama bizi bir gol yıkmaz. Bir gol yeriz, bir gol atarız. Süreç budur. Bir gol yeriz, iki gol atarız. Lan hayır. Lan. Tam iki gol yeriz, iki gol atarız. Ama her türlü kazanan biz oluruz.
Aha, üf, kalemin üstüne çıktım. Ha? Gol. Lan. Ama tam hala yeniyorum, sıkıntı yok. Tamam, gol kendi kalesine attı Salah. Son iki golüm kazanmam için. Sabır. Bu adam final bir öncekinde bile daha çok zorlanmıştım lan. Ha, daha bayağı fark açtım. altı üç. E bu kadar gelmeyecek. Birincilik. Ne oldu lan? Submit diyor. Oo, birinci oldum. Bronz madalya almışız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.